Bir bürokratın yanında duruyorsun. Onun adamısın. İşte bir bakan oldu. Onunla beraber dolaşıyorsun. Şehre geldiği zaman etrafında yüz tane araba, hepsi yaklaşıyorlar. Aman efendim beni görür müsün? Aman efendim ben de buradayım. Aman efendim, yaman efendim, böyle ricali devletten ya da zengin olan zattan birileri meydan yerine çıktığı zaman etrafta bir sürü adam görürsünüz. Neden? O güçlü. Onun yanında yer alarak bir takım işleri halledecekler. Öyle düşünürler. Peki o adam sonunda o makam bırakacak. Ya da zenginlik kaybolacak. En azından ölünce her şey bitecek. Daha sonra onları hatırlarlar mı kardeşlerim? Ya da makam mevkiyi bırakmış o zat şehre girerken yüz araba, bin arabayla karşılanırdı. Ya aynı şekilde karşılanır mı vazifeyi bıraktıktan sonra? Değil. O halde El-Macid Celle Celaluhu bize diyor ki, güçlü gördüğün, kuvvetli zannettiğin bütün insanlar bir gün hiç olacaklar, hiç. Sen her şeye kadir olan Rabbini bırakma, onunla beraber ol. O sana şah damarından daha yakın. Bir gün bir sultan gidiyormuş, emir eri, emir subayı, onlar da önden gidiyorlar, yolu açıyorlar. Bir yere gelmişler. Bir adam ağacın altında yatıyor. Demişler ki ona, kalk buradan. Neden kalkayım demiş. Biraz sonra sultan gelecek, buradan geçecek. Kimdir o demiş ya. Ya sultan diyoruz sana. Peki bu sultan dediğin adam buraya nasıl geldi? İşte şu rütbesi vardı. Sonra şuna ulaştı. Sonra veliyü ahd oldu. Sonra ne oldu? İşte sultan oldu. Peki bu adam ölünce ne olacak? E hiç olacak. E ben şimdiden hiçim ya dedi. Niçin o halde beni buradan kaldırırsınız? Kardeşlerim, bütün insanlar bir gün hiç olacaklar. Elbette büyüklere hürmet gösterecek, küçükleri seveceğiz. Ama insanlar onlardan şeref aramak, onların peşinde makamlarından, paralarından dolayı kul köle olmak Müslümana yakışmaz. Müslüman imanını parayla ezmez. Biz El-Macid Celle Celaluhu diyoruz. Şerefi de, itibarı da, izzeti de Rabbimizin, Allah Azze ve Celle'nin yanında, onunla beraber olmada arıyoruz.